Açıklamalardaki dua tertibimizi uygulamalarıyla birlikte hemen kaydedin. Sevabına nail olmak isterseniz hemen bütün dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın. Bu dua tertibi bugün değilse yarın, yarın değilse öbür gün mutlaka ihtiyacınız olacak. Değerli dostlar, dua tertibimiz sınavlarımız için. Bazen kendimiz mesleki alanda, bazen çocuklarımız birçok gerçek sınavdan geçiyorlar. Yalan dünyanın gerçek sınavlarını geçebilmemiz için sınavlara hazırlanmak üzere, sınavlar esnasında, sınavdan hemen önce, sınavdan çıkınca okunacak dua silsilelerinin tamamını sizler için derledim. Bu güzel dualarla Allah'ın izniyle gerek siz gerek evladınız veya sevdikleriniz girdiğiniz sınavdan yapabileceğinizin en iyilerini yaparak çıkacaksınız. Tecrübeyle yıllarca denenmiş dualardır. Sevabına biz de nail olalım. Başınızdan geçen sınav serüvenlerini bizlerle de paylaşın. Dualarınızda, dualarımızda olun.